Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi e, lavabomuzu sökeceğiz. El yıkama lavabomuzu çıkaracağız. Bakalım nasıl çıkarıyoruz ve nasıl e, yerleştiriyoruz. İzleyelim, hep birlikte görelim. Öncelikle yayımızı çıkarıyoruz. Burada yayımız var. Evet, içeriden parmağımızı takıp yayımızı şöyle çekiyoruz. Tabii burada tornavidadan da yararlanıyoruz. Yalnız düşürmemeye özen gösteriyoruz arkadaşlar. Yayımızın ucunu içeriye bastıracak bir tornavida elimize alıyoruz. Sonrasında parmağımızla çekiyoruz içeriden arkadaşlar. Yalnız lavabomuzun altındaki e, kapağı iyi tutmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kırmadan çıkardık. Bunu köşeye koyuyoruz, sağlam bir yere. Evet, hemen bataryanın üzerinde takılı ee, su borusunu söküyoruz. Tabii kolay çıkıyor.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi lavabomuzun giderini çıkarıyoruz. Evet, geriye su basmaması için bu aparatı kullanıyoruz. Evet, şimdi bunları penseyle açacağız arkadaşlar. Veya anahtarla. Anahtarımız olmadığına göre penseyle açmaya çalışacağız.
Selamünaleyküm. Kemal abi kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olasın.
Kemal abi. Az görüyorsun. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen gitmedin abi.
Gidemedim, gitsem gelemezdim.
Niye?
Uzak.
A- akşam gel.
Bugün bitireyim ya, bitirmeye çalışsam işimiz çok.
Aynen.
Tamam, çek onu şimdi. Aynayı buraya koyabiliriz, şöyle şu şekilde koyabiliriz.
Tamam abi. Geliyorum abi birazdan.
El yüz yıkama lavabomumuzu söktük. Şimdi takmaya geçeceğiz bunu. Ee, hep birlikte gelin takalım. Bu arada e, anlatmak istediğim şeyler var. Gördüğünüz gibi bu e, civataları takarken önce teraziye alıyoruz arkadaşlar. Ölçüyü aldıktan sonra teraziye alıyoruz. Dübelleri vurduktan sonra, deldikten sonra dübelleri takıyoruz. Bunu yerleştiriyoruz, sıkıyoruz. Sonrasında bu görmüş olduğunuz delikleri geçiriyoruz. Yalnız işte günümüzde bunlar modern tabii, e, üretildi. E, teknoloji gelişiyor. Bizim zamanımızda bunlar yoktu. Bu musluklar yoktu. Bu bataryalar yoktu. Batarya, bu borular yoktu. Bağlantı boruları, bu bataryalar yoktu. Şimdi seyyar. Bunu isteseniz yana alıyorsunuz, isteseniz öteye alıyorsunuz. Seyyar bir şekilde. Bizim zamanımızdaki musluklar sabitti. O lavaboyu söktüğünüz zaman musluğu da sökmeniz, duvarı kırmanız, parçalamanız gerekiyordu. Şimdi gelin hep birlikte takalım arkadaşlar. Bunu takarken hassas bir şekilde takıyoruz. Çünkü en ufak bir darbede kırılabilir.
Evet, yayımızı Evet, yayımızı şu şekilde öncelikle bunları takıyoruz. Çünkü seramiği koruyor plastik olduğu için. Ne kadar sert olsa da plastik esnektir arkadaşlar. Evet, bunu taktık. Sırada bu var. Bunu da takalım. Bunu da taktık arkadaşlar. Evet, bu aparatlarımızı takıyoruz şimdi. Ee, daha doğrusu evet, bunları takıyoruz. Çünkü yayları takacağız. Onlar ayarlı aparatlar. Ee, istediğiniz ölçüde yayları e, takabiliyorsunuz şeylerine. Biraz yakından alabilirsiniz. Alt taraftan şöyle iyi. Bunları taktığım yeri gösterebilirsin. Evet, bunları takıyoruz. Evet, taktık. Şimdi pullarımızı koyuyoruz üzerine. Evet. Evet, civatalarımızı sıkmaya başlayalım. Evet, civatalarımız. Önce pulumuzu koyuyoruz.
Normalde anahtarla sıkmak gerekiyor arkadaşlar. Fakat anahtar olmadığı için penseyle sıkabiliriz. Evet, ufak ufak. Evet, tamam. Geldik yaylarımıza. Yaylarımızı bu şekilde takıyoruz.
Bağlantıları yaptık. Sırada bataryamızın bağlantısı var arkadaşlar. Önce kontrol ediyoruz, plastik var mı? Evet, içerisinde plastiğimiz var. Su sızdırmıyor çünkü. Düzgün bir şekilde civatayı yalama etmeden sıkıyoruz. Bunda da anahtar olsa iyi olur ama anahtara gerek yok. Pense işimizi görüyor. Çok eskiden demir borular vardı. Demir borularda patlama olduğu zaman şamiyer sarardık. Evet arkadaşlar. İyice oturttuk. Evet, yaylarımızı da takıyoruz. Biraz zorlayacak bizi fakat yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben seni çektim olmazsa. En sağlıklısı buradan çekmek. Evet arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Tamam. Umarım e, faydalı bilgiler vermişimdir arkadaşlar. En azından kendi e, lavabonuzu kendiniz söküp takabilirsiniz. Sevgiyle kalın.